İyi misin teyze?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik. İyi hamdolsun.
Ya Allah iyilik versin, Allah hayrınızı kabul eylesin.
Amin, sağ olun. Şeref verdiniz, sağ ol.
Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyi misiniz? Merhabalar. Ne var diyor? İyi hamdolsun. Ayaklarınıza sağlık. Annem hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi hamdolsun.
Ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Çok kıymetli kahraman şehitlerimizin aileleri, yakınları. Bir Ramazan'da yine sizlerle beraber olmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyorum. İftar programımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cennet vatanın uğruna can veren, kahramanları yetiştiren siz büyüklerimizden Allah razı olsun. O şehitler ki ezan oldular, ezanı dindirmediler. Bayrak oldular, bayrağı indirtmediler. Onlar şehit oldular, ölmediler. Onların adı Müslüman, soyadı Türk olan kahraman şehitlerimizin anne babaları. Ne mutlu size böyle yiğitler, böyle kahramanlar yetiştirdiğiniz için. Türk milleti vatansız yaşamamıştır, yaşayamaz. Bayraksız yaşamamıştır, yaşayamaz. İstiklalsiz yaşamamıştır, yaşayamaz. Bizim de o kahraman şehitlerine sözümüz olsun. Bu vatanı sonsuza dek Türk'ün yurdu olarak şanlı al bayrağımızı göklerde dalgalandırmaya devam edeceğiz. Sizleri bir kez daha burada olmanızdan dolayı şükranlarımı sunuyor. Allah sizden razı olsun. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.